Selamun aleyküm siz değerli dostlarım. Sessiz Çığlık kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan. Bugün sizlere ekmek parası için düzgün ve adam gibi çalışan Erol'un eski patronunun kibri yüzünden başına açtığı korkunç bir büyü hikayesi anlatacağım. İyi dinlemeler ve iyi izlemeler. Merhabalar, benim adım Erol. otuz sekiz yaşındayım ve Eskişehirliyim. Ancak yaklaşık on beş yıldır İstanbul'da çalışıyorum. Önceleri bir nakliye firmasında muavindim. Ama hep şoför olmak istemiştim. Bunun için çok çalıştım. Gerekli belgeleri tamamlayıp şirketime teslim ettim. Çalıştığım firmada sağ olsunlar şoförlük için uygun buldular beni. Uzun yıllar aynı firmada şoför olarak çalıştım. Yurt içinde ve yurt dışında, özellikle Avrupa'da neredeyse gitmediğim yer kalmamıştı. Önceleri çok severek yaptığım işimden sonraları soğumaya başladım. iki bin yirmi yılına geldiğimizde patronlarım benden daha çok performans beklemeye başladılar. Almanya dönüşü tekrar Hollanda diyorlardı. E, bırakın birkaç gün dinleneyim, yok olmaz yarın hemen gideceksin. Hollanda'dan döndük, hadi bakalım Fransa'ya. Böyle olunca artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Yıllardır memlekete bile gidememiştim. İki yıldır anamı babamı görmemiştim. Fransa dönüşü babamın vefat ettiği haberini aldım. İstanbul'a varıp arabayı teslim edip doğru Eskişehir'e gidecektim. Ancak patronum bana iki gün sonra Romanya'ya gitmem gerektiğini söyledi. Babamın vefatından da haberi olmasına rağmen böyle bir iş vermesi bardağı taşıran son damla olmuştu. Bari yedi gün yaz izni verin dedim. Olmaz dediler. Ben de o zaman kendinize başka şoför bulun dedim. Ve doğruca Eskişehir'e gittim. Babamı defnetmişlerdi çoktan. Bekletemezlerdi ki. Dönüşüm bir haftayı bulmuştu. Babamdan son bir helallik bile alamamıştım. Altı kardeştik biz. Ağabeylerim, ablam ve kardeşlerim hepsinin durumu iyiydi. Kimi eşlerinden, kimisi de çalıştıkları işten dolayı zenginleşmişlerdi. Aralarında bir ben gariban kalmıştım. Anam hepimizi bir avluda topladı. Hepimizin yanlarında eşlerimiz de vardı. Anam söze başladı. Evlatlarım, babanız göçtü gitti. Ben artık kocadım. Babanızın ekip biçtiği tarladan başka hiçbir şey yok bilirsiniz. E sağ olsun bana bir emekli maaşı bıraktı. Ben bu saatten sonra ne yapacağım tarlayı? Nasıl bakacağım? Nasıl ilgileneceğim? Aranızdan ben bakarım diyen varsa buyursun alsın. Yoksa satın, aranızda pay edin. Hadi bakalım dedi. Anam böyle deyince, büyük ablam da tarlayı satıp altıya bölünce kimseye bir fayda sağlamaz. Ama bir kişiye fayda sağlar ana dedi. Ben derim ki, Erol kardeşime bu tarlayı verelim. Aramızda en çok ihtiyacı olan o. Ablam böyle deyince, herkes de olur vallahi, doğru dedi.
Ben şaşırıp kaldım. Nasıl yani? Kimse bir hak talep etmiyor mu yani dedim. Enişteler, gelinler kimseden çıt yok. Herkesin yüzü gülüyordu. Ama ben tarla işi bilmem ki dedim. Abim de o zaman sat, kendine bir tır al kardeşim dedi. Nasıl yani abi? Al işte, üzerine kredi çek dedi. Ödeyemezsen biz senin arkandayız. Bir anda şok olmuştum. Kimseye işten çıktığımı bile söylememiştim. Babamın yasını tutarken kara kara İstanbul'da nasıl bir iş bulacağımı düşünüyordum. Çoluk çocuk perişan olacaktık yoksa. Bu haber yüreğime su serpmişti. Hemen sağa sola haber gönderip tarlayı satışa çıkardığımızı ilan ettik. Eskiden bizim köyde oturan, şimdi de şehirde petrol işleten bir adam tarlaya talip oldu. Hayırlısıyla sattık. Hatta tır alacağımı duyunca da İstanbul'da bir ajantayla görüştürdü beni. Tarlanın parası hesabımıza girdi girmesine ama. Hayallerimdeki tır için çok eksiğimiz vardı. Abim beni cesaretlendirdi ve kredi çekerek hayallerimdeki tıra kavuştum. Bir yıl boyunca neredeyse soluksuz çalıştım. Kredimin bitmesine yakın ikinci tırımızı aldık. Ve sonrasında da üçüncü tır geldi. Bunların hepsi kardeşlerimin ve abimin sayesindeydi. Onlar desteklediler beni. Tırların birinde ben çıkıyordum. Diğer iki tırda da güvendiğim ve inandığım eski iş yerimden arkadaşlarım vardı. Benim yanımda da muavin olarak memleketten gelen bir akrabamın oğlu vardı. Beraber gidiyorduk her yere. Bir gün Bulgaristan'a doğru yolculuğa başladık. Bulgaristan sınırını geçtikten sonra bir tır garajında mola verdik. Eski iş yerinden arkadaşlarla denk geldik. Hoş beş muhabbetten sonra konu eski patronuma geldi. Ben işten ayrıldıktan sonra tır almama çok kızmışlar. Arkadaşlardan biri iki arkadaşı daha ayırıp kendi yanında işi almana çok bozuldular. Hem de işlerine el atıyormuşsun, öyle diyorlar dedi. Ben de o zaman yanında çalıştırdığı adamı köle gibi kullanmasın. Bizim sesimiz çıkmıyor diye hep bizi kullandı dedim. Arkadaşlarla biraz daha muhabbet ettikten sonra yolumuza devam ettik. Bulgaristan dönüşünde eski çalıştığım iş yerine gittim. Maksadım eski patronumla yüzleşmekti. Ofisine gidip selam verdim ama pek bir soğuktu bana karşı. Oraya gittiğimde eşi de oradaydı. Biraz muhabbetten sonra konuya girdim. Abi, siz beni çalıştırırken size bir yanlışım oldu mu dedim. Hayır dediler. Peki, ayrıldıktan sonra arkanızdan konuştuğumu duydunuz mu dedim. Hayır dediler. Peki siz neden arkamdan konuşuyorsunuz dediğimde.
Vay, dünkü çırak adam olmuş karşımızda hesap soruyor. İki tır aldın diye patron mu oldun oğlum? Seni karşımıza adam diye koymayız biz deyip kovdular beni. Ben de dayanamadım. Bana söylediklerini, arkamdan konuştuklarını hepsini yüzlerine vurdum. Daha sonra da hakkımı helal etmiyorum dedim ve çıktım. Çıkarken itiş kakış oldu. Bazı hakaretlere de maruz kaldım ama aldırış etmedim. Çıkıp işime gittim. Aradan bir hafta kadar zaman geçmişti. Gece rüyalarımda abuk sabuk şeyler görmeye başlamıştım. Almanya'ya gideceğim günden bir gün önce rüyamda kaza yaptığımı gördüm. Önüme bir yaratık çıkıyordu. Ben de direksiyonu kırıp şarampole yuvarlanıyordum. Şoför olduğumuz için arada sırada böyle rüyalar görüyorduk. Bazen yollarda şahit olduğumuz kazalar olurdu. Birkaç gün sonra aynı kazayı rüyamızda görmüşlüğümüz çok olmuştu. O gün farklı bir şey vardı. Hem rüyamda hem de sabah kalktığımda üzerimde ayrı bir ağırlık vardı sanki. Muavini alarak doğruca yollara düştüm. Ağustos ayıydı. Hava bayağı sıcaktı. Günler sürüyordu yolculuklarımız. Böldüğüm için mazur görün. İçeriklerimi beğenerek izleyen ve henüz abone olmayan dostlarım, şu anda abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bazen lastik patlıyor, bazen de başka sorunlar ortaya çıkabiliyordu. Almanya'ya varmak üzereydik. Akşam saat sekiz civarı otobanda ilerliyorduk. Yanımda muavin, elinde telefonla uğraşıyordu. Karanlık bir bölgede aniden karşıma bir şey çıktı. Yolun ortasındaydı ve hiç kıpırdamıyordu. Muavin hemen bağırıp, "Erol abi dikkat et" demeye kalmadan önümdeki şeye çarpmamak için direksiyonu kırdım. Maalesef yoldan çıkıp şarampole yuvarlandık. Hatırladığım en son şey, tırın yana doğru hızla devrilmek üzere olduğuydu. Daha sonra uzun süren bir karanlık bekleyiş, kendimdeydim ama sanki gözlerimi açamıyordum. Kulağımda ince bir tiz çınlama. Yavaş yavaş kendime gelir gibi oldum. Yavaşça gözlerimi açtım. Tam karşımda o vurmamak için direksiyonu kırdığım varlık vardı. İnsan değildi, belliydi. Ama o anda insan idrak edemiyor işte. Demek ki bana kaza yaptırmak için oradaydı. Yaklaşık on metre kadar ilerideydi. Sanırım başım yarılmıştı. Başımdan akan kan gözlerime varmıştı. Gözümü kapatıp açtığımda o varlık tırın kabinine kadar gelmişti. Bağırmak istiyordum ama sesim çıkmıyordu. Durumum bayağı ağırdı galiba. Sol omuzumu da hissetmiyordum. En son o varlığın tırın içinde olduğunu gördüm. Daha sonrası sanki karanlık bir odadayım. Sandalyeye oturuyorum. Biri gelip koluma vuruyor. Ben hiçbir şey göremiyorum. Aradan zaman geçiyor.
Biri gelip saçıma dokunuyor. Kimsin, ne istiyorsun diyorum. Cevap yok. Daha sonra koluma dokunuyorlar. Ayaklarıma basıyorlar. Kalkıp yürüyorum ama o kadar karanlık ki. Başımı çarpmaya korkuyorum. Hiçbir yerde çıkış yok. Nereye gitsem boşluk. İçeride miyim, dışarıda mıyım belli bile değil. Yalnızca iğne ucu kadar bir ışık görüyorum. Ulaşmaya çalışıyorum ama yetişemiyorum bir türlü. Böyle böyle o karanlık yerde ne kadar kaldım hatırlamıyorum. Gözlerimi aydınlığa açtığımda bir hastanenin yoğun bakımındaydım. Etrafımdakiler Almandı. Hala Almanya'daydım. Gözümü açtığımı gördüklerinde çok sevindiler. Doktorlar geldi. Baktılar, konuşmaya çalıştılar. Almanca biliyor musun falan dediler. Evet, biliyorum biraz dedim. İyi misin dediler. Evet dedim. Bir gece daha yoğun bakımda kaldıktan sonra beni odaya çıkardılar. Eşim ve kızlarım da gelmişlerdi Almanya'ya. Nasıl oldun, nasıl bu hale geldin dediler. Ben de başladım anlatmaya. Karşıma bir şey çıktı dedim. Ben de direksiyonu kırdım. Bunları anlatırken gözüm kızımın elindeki cep telefonuna ilişti. Tarihe baktım. Birden durdum. Hangi aydayız biz dedim. Aralık dedi kızım. Ben yola çıktığımda Ağustos değil miydi dedim. Evet, dört aydır komadaydın dedi eşim. Allah'ım o karanlık yer neydi peki? Beni tuttukları, sürekli birilerinin gelip beni rahatsız ettiği yer neresiydi? İki hafta daha o hastanede kaldım. Ardından da özel bir araçla İstanbul'a döndük. Çok fazla kıpırdamamam gerekiyordu. Yataktan sadece özel ihtiyaçlar için kalkıyordum. Oturma odasında benim için bir yatak hazırlanmıştı. Eşim de diğer kanepede yatıyordu. Gece uyurken yine rüya görüyorum zannettim. O çarpmamak için kaza yaptığım yaratık evimin içindeydi. Bu kez çok net görebiliyordum. Kısa boyluydu. Belki bir yirmi falandı. Gözleri alev kırmızısı, saçları uzun ve karışık. Rüya gibiydi. Ama gözlerimle onu takip edebiliyordum. Eşimin yanına doğru yaklaştı. O yaklaşınca ben doğrulmak istedim ama kıpırdayamıyordum. Kendimi o kadar zorladım ki çıkardığım sesleri eşim duymuş olacak. O da uyanmak istiyor ama uyanamıyordu. Gözlerim yarı açık, olan biteni görebiliyordum. O yaratık eşimin tam başucundaydı. Çekil git oradan, seni aşağılık mahluk dedim içimden. Başını bana çevirdi. Yanıma doğru yaklaşırken, Bismillah dedim. Aniden yerimden fırladım. Benim kalkmamla eşim de birden uyandı. Kalkıp yanıma geldi. Ne oldu Erol, iyi misin dedi. Ama kendisi de titriyordu. Ben iyiyim, sen iyi misin peki dedim. Başındaki terleri silip, çok kötü bir rüya gördüm Erol dedi. Ne gördün dedim. Evimize biri girmişti, seni öldürmüştü.
Yavaş yavaş üzerime geliyordu ki sen kalkıp Bismillah dedin. Ve o şey, her neyse, kaçıp gitti. Eşime sarıldım. Korkma dedim. Ölmedik Allah'a şükür. Sabah olunca başımdan geçenleri, geceki rüyamı düşündüm. Eşimin benim Bismillah deyişimi rüyasında duyması çok ilginçti. Oysa benim sesim çıkmamıştı. Bütün bunlar tek bir şeye işaretti. Başımızda bir musallat vardı. Sonraki üç gün içinde de aynı rüyaları ya da gerçekleri gördüm. Eşim de çok kötü rüyalar görmeye başlamıştı. Artık evimizin huzuru da kaçıyordu. Gecemiz kötü geçince gündüz stres ve sinirden çocuklara bağırıyorduk. Bu da aile hayatımıza etki ediyordu. Ertesi gün Afyonlu, yaşlı bir Nimet nenemiz vardı. Komşumuz olur, hasta ziyareti için bize gelmişti. Üzerimizdeki ağırlığı anladı bir anda. Kafasını kaldırıp evin içine bakıyordu. Ne oldu Nimet nene, nereye bakıyorsun dedi bizim hanım. Evinizde bir ağırlık var dedi. Ben de Nimet nene, biliyorsun başımıza bazı kazalar geldi. Ardından da bazı kötü şeyler yaşadım. Sonra eve geldik ve yine kötü rüyalar görmeye başladık. Hem bu sefer hanım da görmeye başladı. Ne olur bize yardım et dedim. Ben böyle deyince hiçbir şeyden haberi olmayan eşim, neler yaşadın sen Erol dedi. Ben tam anlatacakken Nimet nene, dur dedi. Yarın buraya alim bir hoca getireceğim. O buradayken her şeyi anlat dedi. Ben ve eşim birbirimize baka kaldık. Tamam nene dedik. O gelmeden evde bahsetmeyin sakın ha dedi. Ben daha bir korkmaya başladım. Nimet nene giderken gece duasız yatmayın. Felak Nas okuyun bolca dedi. Tamam nene dedik ve uğurladık. Gece yatmadan duamızı ettik. Felak ve Nas'ı okuduk. Gece gerçekten de rahat uyuduk. Ertesi gün Nimet nene yanında orta yaşlı sakallı bir adamla çıka geldi. Adam temiz yüzlü, güler yüzlü bir insandı. Eve girer girmez evde bir şeyler olduğunu anlamıştı. Sağa sola bakıp sonra sanki birileriyle bir şeyler konuşur gibi kafa salladı. Ardından oturma odasına geçtik. Arkadaş önce kendimi tanıtayım. Ben Hüddam Cihat. Sana yardımcı olmak için geldik. İçimden geldik derken kaç kişiyle geldi acaba diyorum. Cihat Hoca yanındakilerden aldığı bilgilerle başladı anlatmaya. Sen bir yere gitmişsin ve yüksek bir yere çıkmışsın. Orada ağız dalaşına girmişsin dedi. Evet dedim. Kazadan önce eski çalıştığım iş yerine gittim. Yazıhanesi yukarıdaydı. Orada eski patronlarımla tartıştım. Biraz itiş kakışta oldu. Orada iri gözlü bir kadın var mıydı dedi hoca.
Evet, patronun eşi vardı dedim. Güldü. Üzerinden bir iplik bir de saçından bir tel almış dedi. Benim gözler fal taşı gibi açıldı. Büyünün nasıl yapıldığını az çok bilirdim. Bu ip ve saç ile sana büyü yapmışlar dedi. Hem de öyle huzur veya işleri bozulsun diye değil. Ölüm büyüsü yapılmış dedi. Ben şok olmuştum. Eşim dizlerine eyvahlar olsun diye vurmaya başladı. Hoca, sen hasta mıydın yakın zamanda dedi. Evet dedim. O kavgadan sonra kaza geçirdim. Önüme bir yaratık çıktı. Direksiyonu kırdım. Şarampole yuvarlandık, komada kalmışım dört ay. Adam başını önüne eğdi. Ne hatırlıyorsun dedi. Kazadan sonra o yaratık yanıma kadar geldi. Sonrası karışık. Sanki karanlık bir odadayım. Sürekli birileri gelip elime, koluma, saçıma dokunuyordu. Çok korkuyordum. Ama çok karanlıktı, hiçbir şey görünmüyordu. Kopuk kopuktu. Bazen uyuyor, bazen uyanıyor ve o elleri hissediyordum. Tek tesellim iğne ucu kadar küçük bir ışığı görüyor olmamdı dedim. Tamam dedi. Allah'a şükür becerememişler. Seni kurtaracağız inşallah dedi. Ardından kısık sesle bir şeyler söyleyerek diğer odaya geçti. Orada daha yüksek sesle, sanki birine bağırıyormuş gibi konuşmaya başladı. Sonra tekrar gelerek çantasından çıkardığı bir kağıdı verdi. Artık yaklaşamayacaklar. Ama sen yine de bunu evinde bulundur dedi. Ailenin diğer fertleriyle de konuşalım. Herkes yapacağı işi iyi anlasın. Herkesi bir araya topladık. Hoca, Kur'an-ı Kerim'den Rukiye ayetleri verdi. Bunları düzenli okumamızı söyledi. Peki, ya bu büyüyü yapanlar dedim. Onların yaptıklarının cezasını yalnız Allah verir. Eğer sen vermeye kalkarsan bu kez onların durumuna sen düşersin. Büyü çok büyük bir günahtır dedi. Teşekkür ettik. Allah razı olsun deyip gönderdik hocamızı. Ardından da Nimet teyzeyi. O günden sonra sürekli o Rukiye ayetlerini okuduk. Çok şükür başka bir musibete uğramadık. Beş ay kadar sonra tekrar işe geri döndüm. Çok şükür halimiz, vaktimiz, en önemlisi de huzurumuz ve sağlığımız yerinde. Ve işte gecenin sessizliği bir kez daha karanlığı yuttu. Gerçek mi yoksa sadece anlatılan bir hikaye mi? Cevabını sadece karanlık bilir. Eğer bu hikayede bir an bile tüylerin diken diken olduysa, unutma, bazen dinlediğimiz her hikaye birilerinin yaşadığı gerçek kabustur. Sessiz Çığlık'ta bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.